Lazer epilasyon maalesef ülkemizde ticari olarak oldukça istismar edilen konulardan bir tanesidir. Zaten bu nedenle Sağlık Bakanlığı iki bin on tarihinden itibaren bir karar almıştır ve bu nedenle e, lazer epilasyon iki bin on senesinden sonra yalnızca hastanelerde ve de plastik cerrahi ve mua-, e, dermatolog muayenehanelerinde uygulanabilecektir. Lazer epilasyon, e, özellikle, e, kahverengi ve koyu kıl rengine sahip ve de açık tenli kişilerde oldukça etkili bir epilasyon yöntemidir. Uzun vadede sonuçları vardır. Özellikle de kıl batması, kıl dönmesi gibi durumlarda çok etkilidir. Zaten bu konuda kesin kalıcı, e, tedavi olasılığı olan tek yöntemdir. Fakat özellikle beyaz renkli kıllara, e, hiçbir etkisi yoktur. Maalesef bu şekilde bunun etkisi olduğunu iddia eden, uygulayan merkezler bulunmaktadır. Özellikle, e, lazer epilasyonda Alexandrite ve diyot lazerler bilimsel olarak, e, etkisi kanıtlanmış, diğerlerine göre daha etkili olan yöntemlerdir. Lazer epilasyonda aynı zamanda soğutucu da büyük önem taşımaktadır. Cildi soğutuyoruz ki lazer ışını geldiğinde orada bir yan etkisi yapmasın, hem de aynı zamanda kılı da, e, etkili bir şekilde kıl kökünü yaksın ve kılı döksün. Bu nedenle de özellikle aktif soğutmalı dediğimiz, e, direkt soğuk hava üfleyen, e, soğutucu üniteler hastalarımız tarafından, e, daha çok tercih edilmektedir.